Evet, bugün Türkiye Suudi Arabistan yapıyoruz. Yan çarlar.
Çok sinirleniyorum bunlara.
Şimdi Türkiye kadrosunu size göstereceğim. Bir formlar seçelim. Bunları geçsin. Hocam. Buna böyle amına koyayım ya. Heh. Dur ilk önce Messi Muammer'i koyalım. Siktir lan Arda Güler.
Çocuk bir hata yapmış olabilir.
Arda Güler kardeşim, sen şurada bir durabilirsin. Şimdi görüyorsunuz Cem'i Vardy, dur. Vardy baba sakin ol.
Yok, anlamam ben siyasetten. Biz de Recep Tayyip Erdoğancıyız elhamdülillah.
Bir Vardy oynasın hocam. Mert Hakan Yandaş. Siktir lan. Emre Mor var tabii ki de, Emre Mor. Emre Mor koyalım şuraya. Vardy babayı da şuraya koyalım. Kenan Yıldız'ı da şuraya koyalım abi. Beyler nasıl kadro? Ersin. Aga Arda Güler kalede ol. Evet oğlum, Arda Güler kaleci.
Ölüler dirilerden çalacak.
Ersin Destanoğlu. Ersin burada oynasın aga. Bence kadromuz çok güzel. Aa dur ama. Kenan Yıldız'ı unutmayalım. Barış Alper Yılmaz'ı koyalım bir oyuna. Kerem Aktürkoğlu. Kenan oynuyor. Bu kim amına koyayım ya? Bir 5 dakika yapalım hocam. Sıkıntı mıkıntı çıkılsın. Maç koşulları hocam. Şöyle özel olsun. Burada çok tehlikeli bir kadro yaptım. Yaz olsun hocam. Sonbahar olsun ya da. Şöyle akşam maçı yapalım. 20. Hava durumu açık. Doğal çim. Top türü. Top türü Samet abi. Stadyumundayız. Evet, Atatürk Olimpiyat Stadyumundayız, evet. Ve Türkiye. Oyunun sesini biraz açalım. Oyun ayarları. Ses. What the fuck is this? Heh. Şuna biraz şey yapabiliriz. Evet.
This venue has hosted quite a few classic
Durun abi, ben hemen şu OBS'ten bir bakayım. Tamam, zaten oyunun tam sesi gelmeyecek.
games in the past. A warm welcome to the Stadium in Istanbul.
İşte Türkiye, Suudi Arabistan. Ve Türkiye. Alkışla.
The commentary box is Stuart.
İşte görüyorsunuz. Yalnız nasılım ben? İşte Emre Mor, Kenan Yıldız, Orkun Kökçü. Bu kim amına koyayım ya? Bunları bilmiyoruz. Bunları boşa bırakabiliriz hocam. Evet, maça Messi Muammer başlattı. Kenan. Vardy, Jimmy Vardy, Jamie Vardy. Kök, Orkun. Mert Hakan Yandaş önemli burada. Mert Hakan Yandaş çok önemli. Mert Hakan.
Forward effectively.
Savaş mavaş olur şu hocam şimdi. Yardımcı olur derken Messi Muammer. Ananı sikeyim. Şöyle yolladım aga.
Trying to pick out a team.
Kenan ananı satayım.
No nonsense clearance.
Kaan Ayhan, Kenan Yıldız. Vardy. Vardy'nin o nasıl bir şey amına koyayım ya.
Really read that
Vardy dikkat çeken oyuncu burada.
Vardy, of course, he has so much know-how.
Siz İngiltere'li zannediyorsunuz değil mi Vardy? Türkiye oğlum aslında o. Bilmiyorsunuz. Şöyle verdik. Orkun ananı satayım. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan. Aman Allah'ım, Mert Hakan çok güzel bir dribbling yaptı orada derken Messi Muammer. Messi Muammer.
Allo baby, kilo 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 in.
İşte bu be. İşte bu.
Vallahi dostlarım
Yeah. Yeah. Burada gol müziğimiz
Exactly what happened there.
şimdi gelmiştir.
Allo baby, kilo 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 in.
Eğer gol yersek şu olacak. Eğer gol yersek şu müzik çalacak. Sese gel tarzında. İşte dinleyin.
Hakan Yandaş.
Evet bu. Hay ananın amına koyayım ya. Derken Mert Hakan Yandaş. Oradan Ersin. Ersin. Ersin ne yapıyorsun Ersin? Rokun yavaş. Hey ne oluyor lan?
A shocking pass.
Dediğin gibi oyun zorluğu profesyonel abi. Ondan sonra ağlamayın.
Mohamed.
Yalnız vardı. Bana bir gol sözüm vardı. Vardı. Vardı.
Allo baby, kilo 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 in. Şimdi vallahi dostlarım
Hocam değişik şeyler oluyor.
Ya bir gün kariyer moduna gelir. Sarıyor çünkü FIFA 22.
Can they produce on the ground?
Orkun'un ortası bacak uzattı.
Touch on the way through, so a corner here.
Şöyle.
And there's the delivery.
Hop. Amına ke. Aga bu kim amına? Ne oluyor lan? Hey! Ya Arda Güler ne yapıyorsun ya? Ya Arda senin yüzünden bak. Adamlar 25 metreden attı birader ya. Ulan Arda ya.
Ay ananın amına koyayım.
Aga adamın attığı gole bakar mısın? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Connection, and he has so much pace on it.
Ya Arda vallahi yapacağın işe sokacağım ama ya. Allah'ın arabını amına koyayım, gol yiyoruz amına koyayım ya Allah'ın arabından. Geride kal biraz daha uzan işte ya salak. Maceraşı bak, adamlar yine geliyor birader. Ne oluyor lan? Arda al şunu. Güzel o, güzel. Ananı sikeyim. Neyse sıkıntı yok hocam. Barış Alper gir abi, Ersin çık. Abi Arda Güler çok kötü kaleci ya. Ben de Samet Akaydın'ı koyacağım. Arda Güler kanka sen Orkun Kökçü yerine gir. İrfan, Kerem falan. Geç hocam bunları. Devam ediyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadyumundayız. Konuşmayı unuttuğum için söyleyemiyorum. Oy Kenan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Arda ne yapıyorsun amına koyayım? Allah! Arda Güler yalnız asist yapıyordu ha. Kafa! Anasının şeyine yolladı. Arda ne oluyor kanka? Arda hayırdır? Samet, aferin Samet. Samet!
Ersin Üskün.
Ulan elinden bir bok gelse şaşarım birader ya. Ulan ya.
Well, as you can see, he has to get rid of that quickly. That's a corner.
Ya hayvan herif öyle mi at dedim ben sana ya. Amına kodum malı.
The game is 22.
Messi Muammer. Hop Arda Güler. Arda. Vardy. Vardy'den Mert Hakan. Derken Emre Mor Allah. Emre. Emre aç ortanı. Vur. Gol.
Allo baby, kilo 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 in.
Kenan. Kenan.
Şimdi vallahi dostlarım.
Kenan. Oo hocam ne oluyor?
To be a throw in. So making the substitution now.
Oo. Oo. Ne yapıyorsun Messi Muammer? Mert Hakan. Mert Hakan anlam. Hop amına ke.
Strongly, decisively.
Şimdi penaltılara götüreceğiz maçı. Ağlamasınlar diye. Hocam altın gol klasik penaltılar. Ya da abba penaltı ne amına koyayım yani. Penaltılar hocam direkt. Oo. Güzelden güzelden kötüye. Şimdi.
To commence, and as a player, this is when you have to hold
Aga bu ne böyle ya amına koyayım ya. Uy Kenan, aferin Kenan. Aga bak. Ananın bunu nasıl atlanıyor bilmiyorum. Ay orospu çocuğu. İşte mi atlanıyor ki? Abi atlamıyor yemin ederim. Budur. Hadi bu sefer yapacağım. Vay enayi. Ananı sikeyim. Yes. Emre Mor. Ananın şeyini attın Emre.
And now a heaven-sent opportunity to win. And the penalty.
Ne oldu?
Well, what a penalty this is. He was under so much. Hello, great to have you.
Ve 6-1 kazanıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar işte bu kadardı. Arabistanlar artık bizim ülkemizi terk edecekler.
Fatih Terim işte imparator.
İşte bu kadar, başka şeyler de yaparız. Belki şey yaparız, kariyer mariyer. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.